Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Samsung akıllı telefonlarda kronometre ve zamanlayıcı nasıl çalıştırılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar telefonun saat uygulamasına giriyoruz. Daha sonra altta arkadaşlar kronometre yazan yere dokunduğumuz zaman başlangıç noktasıyla beraber kronometreyi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Ya durdurabilirsiniz arkadaşlar ya da sürdürüp tura bastığımız zaman tekrardan sıfırlayıp o turu kaydetmiş oluyor arkadaşlar. Tur dediğimiz zaman dediğim gibi tekrardan o şeye devam ediyor. Durdurup sıfırlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kronometreyi durdurup sıfırlayabilirsiniz. Zamanlayıcı bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar burada süresini ayarlıyoruz ve başlangıç yazan yere dokunduğumuz zaman artık zamanlayıcıyı da bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Duraklat ya da iptal et bölümüne dokunduğumuz zaman da arkadaşlar artık zamanlayıcıyı sıfırlamış oluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar Samsung akıllı telefonlarda kronometre ve zamanlayıcı ayarını yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.